Birçok devletin kendisi için yarışa girdiği, eskilerin Merih diye adlandırdığı Mars gezegenidir. Bu gezegen son zamanlarda olduğu gibi geçmişte de insanların dikkatini çekmiştir. 1926 senesinde Resimli Ay Mecmuası'nda Merih ile muhabere tecrübeleri yapılıyor başlıklı bir haber yapılmıştı. Haberin içeriği şu şekilde. Geçen ay Londra'da Merih'ten haber geldiği hakkında bir rivayet çıkarıldı. Telsiz telgrafhanelerden birinde sakin ve durgun bir gecede garip işaretler kaydedildi. Bu işaretleri kaydeden adam İngiltere'nin astronomi ile meşgul ilim adamlarından biriydi. Bu işaretleri Merih'ten gelmiş bir haber gibi telakki eden bu ilim adamı Merih'e cevap göndermek üzere kendisi de bir telgraf yazdı.
Was a long way from
Telsiz telgraf dairesine götürdü.
I thought it might be a good idea
Bu telgrafı Merih'e göndermelerini rica etti.
to write his homework.
Binlerce meraklı halk telgrafhane önüne toplanıp Merih'ten gelecek cevabı bekledi.
Here, our planet will be
Fakat bir şey çıkmadı.
lonely pixel. Our indistinguishable
Şimdi bize gülünç görünen bu tecrübe bir gün gelecek hakikat olacak ve o vaktin insanları bizim cahilliğimizle alay edecekler.
see the larger far off sites. But precisely because the our world thus revealed
Çünkü Merih'te insan bulunduğu artık tahakkuk etmiş gibidir.
it is well understood by the scientists and philosophers and classical the truth within
Merih bizden eski bir hayata sahip olduğu için oradaki insanların bizden daha medeni, daha ileri oldukları kabul edilmektedir.
encompasses.
Onlarla muhabere edememekliğimizin en önemli sebebi bizim henüz Merih'le haberleşecek kadar kuvvetli araçlara sahip olmayışımıza atfedilmektedir. Merih hakkında son zamanlarda rasathanelerin gözlemcilerinin elde ettikleri bilgi bizim büyük çöl hakkındaki bilgilerimizden daha fazladır. Merih bize en yakın olan yıldızdır. Merih'in yüzeyi çok parlak ve portakal renginde göründüğü için teleskoplarla pek açık şekilde izlenebilmektedir. Merih, Güneşi 687 günde döner. Bundan dolayı Merih'te bir sene bizimkinin hemen hemen iki misline eşittir. Merih, küremizin en yakınına geldiği zaman bize 135 milyon mil, en uzağa gittiği zaman 150 milyon mil mesafeye kadar yaklaşmış olur. Merih'in yüzeyinde esinti ve su buharı bulunduğu muhakkaktır. Bu şartları taşıyan bir iklimde hayvan ve bitkilerin varlığı doğaldır. Oranın havası bizim havamızdaki maddelerden oluşmaktadır. Binaenaleyh Merih'te de hayat vardır. Yalnız hayatı zorlaştıran bazı şartlar vardır.
Ez cümle, orada sıcaklık daha azdır, yer çekimi daha azdır. Bilhassa ilim adamlarını Mars'ta bizden daha mükemmel insanların var olduğuna inandıran sebeplerden biri de Mars'ta görülen kanallardır. Bu kanallar yüzlerce kilometre uzunluğundadır. Son yapılmış teleskoplarla açık surette görülmektedir. Bu kanalları oradaki insanların su ihtiyaçları için yaptıkları zannedilmektedir. Çünkü Merih'te su az ve çöller geniştir. Bu geniş çölleri sulamak için bu muazzam kanallar vücuda getirilmiştir. Merih'teki insanların bizden daha mükemmel ve daha ilerlemiş olduklarının bir delili, Merih'in bizim küremizden daha eski olmasıdır. Merih'te hayat başladığı zaman bizim küremiz henüz duman halindeydi. Küremizde hayat başladığı zaman Merih'te insanlar bizim kadar eskimişlerdi. Orada insanların yer çekiminin azlığından dolayı boyca uzun, kafaca büyük, zayıf ve sinirli kimseler oldukları tahmin edilmektedir. Evet, 90 sene önceki haber metni buna benzer cümlelerle devam ediyor. İnsanoğlu Mars'a araç göndereli 40 sene oldu. Haber yazarının dediği gibi ne Mars'ta henüz insan benzeri bir mahluk olduğuna kanaat getirildi, ne de bizler eski insanların cahilliğiyle alay ediyoruz. Hatta 90 sene önceki insanların hiç de azımsanamayacak derecede bu konuda bilgi sahibi olmaları bizi oldukça şaşırttı. İnsan düşünmeden edemiyor. Neredeyse bir asır önce bilim adamları Mars hakkında bu kadar geniş bilgi sahibi ise uzaya sürekli araç gönderen birileri gerçekten bir şeyler saklıyor olmasın?